Evet arkadaşlar, bugün size bir Feastables deneyeceğiz.
Şimdi açıyoruz.
Evet, şimdi açıyoruz.
Bu arada ben çekmiştim. Bir de kuzenimle birlikte olsun dedim. Zaten gitmiş, gebermiş. Ölmüş, rahmet eylemiş. Şöyle bakalım. Aç bakalım. Şimdi açma aşamasındayız.
İkisi de bence aynı. Ah.
E bu? Bu ne olacak?
Bunu da biliriz. Evet, şimdi tadına bakacağız ve şu, şu şekilde duruyor. Hadi şimdi yiyelim.
Üç tane, beş tane rahat sıkmış olsa şey. Hayır, limon, limon. Nar ekşisi yok. O kadar ekşitmiyor nar ekşisi. Bildiğin limon. Ben hayatımda böyle
Önce bitirelim, sonra yorum yapalım.
Yedim bir kaşık ısırıyor. Bir bardak çöküyor. İyi yapmadı işte. E yemeseydi.
Önce bak.
Sen salata yapıyorsun, ekşiliğine bakıyorsun, tadına bakıyorsun, yağına bakıyorsun. Bir de aşağı yukarı ne kadar kaldırdı anlarsın. Yani şuraya iki tane limon sıkmazsın. Ben yarım sıktım. Önce bir sık, sonra bak.
Arkadaşlar bu benim son şeyim. Isırım.
Benim de böyle kal. Böyle kal.
Arkadaşlar kuzenimle birlikte puan vereceğiz ama inşallah dolandırılmamışızdır. Amin. Dolandırıldıysak biz öldük. Biz buna iki yüz kırk lira verdik yani. O kadar.
Bitti. Evet, ilk önce Can yapsın. Yapacağım.
Ben zaten bunun tadını biliyorum ama kuzenimle de birlikte denemek istedim. Tadı aynen sütlü çikolataya benziyor. Sütlü çikolatalar da güzel olduğu için on veriyorum. Geçti.
Ben de bence de hmm, Sütlü çikolataya benziyor.
Ama biz dolandırıldık harbi.
Yani farklı bir tadı yok.
Evet.
Ama biz sadesini almıştık. Karamel sıvı falan değişik de olabilir.
Karamellisi.
Evet yani değişik de var.
Bademlisi devamlı.
Ama yani bademlisi de bademli çikolataya benzediğini düşünüyorum.
Evet.
Ee, ben on üzerinden sekiz veriyorum.
Ben de.
iki puan da aynı olduğundan kırdım. Yani dolandırıldık.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Ve like atmayı unutmayın.